Mezunlarından Hüseyin Bican ve Nihat Ekimoğlu'nu diplomalarını almak üzere kürsüye davet ediyoruz. Eğitim Programları ve Öğretimi Anabilim Doktora mezunlarından Mukaddes Sakallı'yı diplomalarını almak üzere kürsüye davet ediyoruz. Sayın Rektörümüz Ümit Aslan'a teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun hocam. Şimdi ise Eğitim Programları ve Öğretimi Anabilim Dalı Yüksek Lisans mezunlarımız. Diplomalarını vermek üzere Sayın Profesör Doktor Kaya Özkın'ı kürsüye davet ediyoruz. Öğrencilerimiz ise Fatma Yılmaz, Feriha Emel Yaman, Aynur Fıçıcı, Aylin Kaplan ve Cansu Meryem Aydar. Diplomalarını almak üzere kürsüye davet ediyoruz.